Öyle aç. Bak.
Evet, sipariş masalarda buyurun. Evet, yolu kapatmayalım lütfen.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Şöyle bir.
Ben Yalova'da yazlık var, orada şey yapıyoruz. Vallahi hepsinden aldım. Daha bitmedi, 500 lira. Alt
Tamam, hoş geldin, buyur.
Ama oranın lokumu da
Mustafa hemen yardımcı olacak. Aynen aynen. Evet, kebaplarını hemen alacak.
Abi porsiyon.
Şimdi iki tek, iki bir buçuk beraber ver.
Kolay gelsin. Neresi?
Hoş geldiniz.
Neresi?
Hatay sofrası. Hatay'dan geldik.
Nasıl? İlgi var mı?
Var. Bayağı ilgi var.
Neler var? Neler satıyorsunuz?
Sarmamız var, dolmamız var, çiğ köfte, biberli ekmek. Hatay yöresel bunların hepsi var.
Geldiniz?
Hatay bölgesine kardeşim.
Ne var? Ne satıyorsunuz?
Karagon ballarım var, çiçek ballarımız var kardeşim. Organik ballarımız var, çiçek ballarımız var.
İlgi var mı?
Buyur.
İlgi var mı?
Buyur.
İlgi var mı vatandaşın?
Var, var, var. Halk memnun. Ben daha önce de geldim, halk memnun.
Satıyorsunuz ne? Nedir bu? Nedir? Nedir bu? Nedir bu?
Karadut özü. Bu da yaban mersini.
Hı hı.
Ağız yaralarına çok iyi geliyor.
Hı hı. İlgi var mı?
Genel olarak. Efendim?
İlgi var mı?
Yani olduğu kadar ilgi var.
Niye iyi geliyor?
Buyurun, hoş geldiniz.
İçli köfte.
Abi ne kadar mumbar?
Mumbar porsiyon 300 abla, şırdan 300. Mumbar 300, 400, şırdan 300.
Nedir bu ustad? Nedir bu?
Abi şırdan da mumbar.
Nerenin?
Adana abi. Adana, Hatay, Adana karışık.